Oh. Oh. Günaydın. Günaydın oğlum. Ya hareket mi ediyorsun? Anne çalışıyor şu an, işi var. Görmeye gideceğiz.
Çok şükür. Hazırlanıyorum. Hepinize selam. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Valla bugün neredeyse bütün gün yanımdaydınız. Yani ben buradaysam siz şuradaydınız. O yüzden çok böyle uzun uzun konuşmayacağım. Hazırlandım ve işte gördüğünüz gibi gayet spor ve böyle çok özenilmemiş bir şekilde diyeyim yani. Ee, İstanbul'a gidiyorum. Ee, kontrolümüz yarın olduğu için biz de şimdi akşamdan gideceğimiz için direkt Tülay annemlere gideceğiz. Orada da zaten maç izleyecekler. Sonra da yatacağız falan diye böyle spor giyindim ve arabada gerçekten böyle beli sıkan şeyler giydiğim zaman çok rahatsız oluyorum. O yüzden dedim ki Simge bence rahat rahat giyin. Rahat rahat da git. Zaten yol boyu edit yapacağım için iki saatlik bir zamanım var. Şimdi işte şuna tokaydı, Küpeydi falan koydum. Şey alacağım. Saç lastiği alacağım. Şuradan alayım onu da. Şöyle. Onun dışında alacağım bir şey yok. Saç sakızımı da alayım. Ay buna bayıldım ya. Gerçekten çok güzelmiş. Yarın kontrolümüz var. Bebişimizi göreceğiz. O da bugün maşallah diyeyim yani. Bayağı bir hareketliydi. Hiç beni böyle, beni bildiğiniz oturttu yani, o kadar hareketliydi maşallah. Bakalım yarın göreceğiz. otuzuncu hafta kontrolü. Sonra otuz ikide de muhtemelen kontrole geleceğiz. Ee, birkaç soracağım şey var doktoruma. Mesela böyle bazen böyle kasıklarda bir miktar ağrı oluyor. Böyle yanma gibi, batma gibi bir şey oluyor. Onları falan soracağım normal mi diye. Bebişimizin de durumu gayet normal ve sağlıklı, hiçbir sıkıntı yoksa e, haftaya da Ankara'ya çekime gideceğim biliyorsunuz. O yüzden benim için önemli bir kontrol. otuz ikinci haftada da e, zaten kontrolüm olacak. Yani inşallah bir sıkıntı, bir sorun, bir problem çıkmaz. Rahat rahat gidip rahat rahat döneriz. Böyle videoyu açayım istedim. Ben her kontrol günü böyle bir, bir böyle şey gibi hep yeni video açtım. O yüzden yeni video başlatmak istedim. Bence keyifli bir başlangıç da oldu. Enerjimin çok yerinde olduğu güzel bir gün geçiriyorum. Umarım bu yatana kadar da böyle Umarım bu yatana kadar da böyle devam eder. O yüzden erken yatmaya çalışacağım olabildiğince. Günü çok erken başlattığım için. sekiz buçukta başlattığım günü bence on bir on iki gibi kapatmam gerekiyor ki vücudum da dinlenebilsin, oğlum dinlenebilsin. O artık düşünün yani ben hareketliyken bile hareket ediyor. Belki de rahatsız oluyor yani hani biraz oturmamı da istiyor. Ben de böyle sanki kurtluymuşum gibi yani hiç oturamıyorum. Şimdi yolda giderken rahat rahat oturacağım nasılsa diye. Şu kalmış elimde, onu da koyalım. Oje sürmedim. Oje sürmeyeceğim. Böyle birazcık tırnaklarımı, ellerimi rahat bırakayım istiyorum. Sürmeyeceğim. Zaten döndüğümüzde çekimimiz var ya, onun için sürerim diye böyle bıraktım. Hem birazcık böyle kendi kendine de uzar. Çıkalım ve gidelim. Esat da zaten bir on dakikaya falan gelir diye tahmin ediyorum. Yolda görüşürüz. Şimdi Esat şu ikisini istemişti. Onunkiler hazır. Asarak götürürüz. Boşuna kırışmasın. Ben de geçen bunu sizle o gün videoda mıydık ya? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Böyle bir kombin yapmıştım kendimce. Ama tabii ki böyle içi spor, dışı böyle şık. Spor şık olmuştu. Kumaşları çok tutma. Aslında şunu o Dilvin'in e, palazzo pantolonuyla hayal ettim ama tabii ki olmuyor. O yüzden böyle giyeceğiz. Doğumdan sonra bir de öyle yaparız. Ben tamamım. Hazırım da. Perdeleri kapasam mı? Yok, gerek yok.
Artık şu an evdeki son işimi yapıyorum. O da çamaşır. beş dakikası kalmış ama asayım ben yine de. Bir şey olmaz, zaten evde yokuz, kurur. Çamaşırımız da kalmamış oldu. Yanları alalım bence de. Bunları götürmeyeceğim. Bu takımı hep götürüyordum ama artık evde bunları giyerim. Bir de uzun kollu böyle ince bir pijama aldım. Akşamları ben nedense sabah terliyorum ama akşam biraz bizim evde üşüyorum. Ee, Esat'larda da Esat'ın odası, yani Sedat'ın <laughs> odası daha serin oluyor. O yüzden burası böyle çok keyifli bir oda oldu. Böyle iki çantayla gidiyoruz. Bir de benim tabii bilgisayarım falan koyduğum bir çantam olacak. Üç çanta diyebiliriz. Benim için ideal. Hazırız ve çıkıyoruz.
Wax.
Almadım.
Tarak. Ben çıkıp onları alıyorum.
Zahmet. Esat Soytürk, Simge Soytürk.
Evet. Şunu nereye koyabilirim? Şuraya koyayım mı?
Siyah çantanın içine. Ya da onun için aynen. Ya ona ya siyah. Üç tane çanta. Cookie'nin bir şeyi lazım olmuyor değil mi? Bu patronun mamasından da yiyor.
Yer yer o her türlü. Bekle atlama.
Hakikaten o çöpe atsana. Cookie.
Bak. Şşş. Bekle.
Cookie, Esat çok kızıyor sana.
Aa, Cookie. Bekle.
Sen onu arabaya koy da rahat rahat şey yap. Bir çantayı ortaya koy, kıyafetlerimizi kirletmesin. Evimiz tertemiz ve çıkıyoruz. Ne dedin? Şu yetiyor mu hepsi? İki. İki. Bugün, bu akşam, yarın akşam, yarın sabah, öbür sabah. Tamam, yetiyor. Yes. Ya dört ayağımın üstüne düştüm, görüyor musunuz? Onu almayayım ya, değil mi şimdi?
Ha? Ne bileyim ben.
Şimdi alıp deneyeyim mi?
Ne bu?
Saç spreyi.
Ne bileyim, kalsın al. Nasıl istersen.
Şey, onu unutuyorduk. İlaçlarımı unutuyorduk.
Ve şu kadar. Ben de gidiyorum şimdi, bitti. Vay be. Aa, bu da şey. İşte. Yukarıda ışık açık bırakmadım. Ben hepsini kapattım çünkü.
Ben yukarı çıkmadım ki.
Çıktın ya. Allah söylüyor. Çıktım.
Kaçak yayın değil ha. Bunu göstereyim de.
Yok canım, beIN Connect'ten izliyorsun işte.
<laughs>
Geldik. Ama nasıl geldik? Gelişe bak.
Hadi bakalım geldik.
Öyle de.
Hatta masayı açalım.
Bilet
İlk kez
Köşeye otursun.
satışı şeyini.
Esat şuradan seyredersin sen.
Niye?
yirmi birinci dakika Kadıköy'de.
O ne? Galatasaray yirmi, yirmi milyonmuş.
Fenerbahçe sıfır. Maçta gösterdi kendisini.
altı milyon olarak göster bence orada.
Cordoba'ya.
Ha ben demiyorum, Serkan dedi.
Cordoba kontrol etti. Cordoba Oosterwolde mücadelesi. Oosterwolde.
Veriyorlardı.
Jose Mourinho.
İster misiniz?
Geç sen bana.
Yok.
Ha. Şey, içecek şey var. Karadut özü, bir de limonata.
Furkan.
Ben
Al.
Yusuf hareketlendi.
ona oturmayayım dedim.
Malkovic oyunu tercih etti.
Aynen.
Şimdi Furkan.
<laughs>
Yok yok yap. Şunlardı.
Szymanski koştu. Furkan.
Yapıldı.
Tadic hareketlendi.
Ses açık zaten değil mi? Duymuyor musun?
Tekrar Çağlar. Saint-Maximin'de kaldı. Saint-Maximin pasını.
En son gördüğünden beri bir kilo.
Oosterwolde.
Bebek almıştır onu.
Djiku kafayla Efecan.
Yarın göreceğim işte, bakayım kim
Daha da gelmiyor.
Buçukta sanki böyle benim sigortamı attırıyorlar gibi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Sabah belki bir duş alırım. Kendime gelirim yani. Makyaj çıkartacağız şimdi sizinle. Şimdi bilgisayarda kalan işlerimi hallediyorum. Sonra da yatacağım işte. Hadi gelin şu makyajımı temizleyelim. Yol insanı bir saatte olsa, iki saatte olsa, beş saatte olsa yoruyor. Tabii ki bizim yolumuz çok uzun değil ama e, bazen hala daha bununla alakalı soru alıyorum bu <laughs> arada. Biz Düzce'den İstanbul'a gidip geliyoruz e, kontrollere devamlı bir şekilde. E, eşimin ailesi de burada yaşıyor zaten. Geldiğimizde de burada kalıyoruz veya arkadaşlarımızla kalıyoruz falan ama burada mutlaka bir kalıyoruz. Öyle olduğu için bizim için zor olmuyor aslında. Kendi evimize gelmiş gibi oluyoruz yani. Esat'ın kendi evi <laughs> zaten. E, o çok sorulduğu için buradan onu tekrar cevaplayayım istedim yani. E, sadece yolculuk tabii ki her anlamda yolculuk hamilelikte zor bir şey. Ve işte bugün maşallah çok hareketli. Bakalım yarın için heyecanlıyım. Sizi de götüreceğim zaten. Şimdi hafif bir makyaj yapmıştım ya bugün. Hemen onu cildimizden bir arındıralım.
Ben şu Body Shop'ın geçtiğimiz İstanbul'a geldiğimizde, yani bir ay oldu. Tabii biz ayda bir kez geliyoruz şu aralar. E, o zaman geldiğimde bunu Kakao Büro'da de mağazadan almıştım. Az miktar kullanıyorum ve çok beğeniyorum bunu. Bunu Sena sayesinde yıllar önce keşfetmiştim. Bir üç sene oldu herhalde. Gözaltım hemen çökmüş. Bakar mısınız hemen? Yorgunluktan oluyor. Şimdi köpüklüyoruz. Köpük olarak da şu Caudalie'ninkini üç puan. Son adım dişlerimi fırçalamak artık. Valla böyle olduğunda, yani şunları yapabildiğim zaman kendimi çok huzurlu hissediyorum. Ve böyle hani bir şeyler doğru yapıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden şu an çok mutluyum. Ve bu, bu enerjiyle sabah erken kalkıp duşumu bile alırım. O zaman hepinizi öpüyorum. Ben birazcık bilgisayardaki işlerimi halledip on beş yirmi dakikada uykuya geçeyim. Yarın sabah görüşürüz. Kahvaltıda, hazırlıkta ve sonrasında kontrolde. Ee, çıkınca da oğlumuzun formasına isim yazdıracağız. Sonra da e, A V M'de birazcık dolaşıp almamız gereken şeyler var. Onları halledeceğiz. Böyle. Görüşürüz. Dün ifile sinirleri paylaşmıştım, görmedim mi?
Stok değil. Gördüm ben onu bir ara da elimde şey vardı, börek sarıyordum.
Bunu bunun üstüne koysam ne olur?
Ha, şey değer.
Üstüne koyayım. Hayır hayır, bunları bunun üstüne koyayım.
Ha öyle.
Siz ne almaya gidiyorsunuz?
Sağ ol.
Zaten. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Şimdi kontrole geldik. Birazdan içeri gireceğiz. Saat bir. O da orada bekliyor.
Bir şey.
Soytürk.
Özellikle normal doğum gebe çok önemli, gebenin şeyi. Bizim kondisyonundan çok gebenin kondisyonu önemli.
Evet.
Çünkü gebe san... Şöyle azıcık başından geri doğru.
Oynuyor.
Aynen öyle.
Ne oldu?
Oynuyor.
İttiriyor mu?
Aa.
Evet, şöyle bir şey ittiriyor.
<laughs> Gördüm.
Buradaki fotoğraflarını tekrar alabilir miyiz?
Hayır.
Gözüküyorsa alamaz mıyız?
Evet. Bulursak ve şu tipi bir görelim hemen. Ne yapıyor bakalım diyelim. Ağzı da bir ye. Ha.
Aa,
Ağzı da bir ye hemen göster. bir kilo yedi yüz otuz olmuş.
ne? Gerçekten mi?
Allah. Kaçtı bu en son? bir dört yüz falan mıydı?
dokuz yüz.
Hii!
dokuz yüz mü? bin yedi yüz mü olmuş?
O ne?
Son haftalarda yiyorsun tabii. Direkt ona gidiyor.
Aynen bak bak görüyor musun? Şimdi bazen böyle bizim akselerasyon dediğimiz bebeğin böyle çok ani kilo aldığı haftalar oluyor. O bazen otuz oluyor, bazen otuz üç, otuz iki, otuz üç oluyor, bazen otuz beş oluyor. Sizinki o evreyi bu hafta yapmış büyük ihtimalle. Bak şu.
Çünkü bu hafta sen bayağı karnından böyle bir problem yaşadın.
Evet. Bak bu ayağa bak bak ayağa bak bak.
Hissediyorsun değil mi?
Evet, artık hissediyorum.
Tabii.
Baksana iki kilo.
Yani buradan anlaşılıyor değil mi hocam? Hani o erken konuştuğumuz şeyler az çok tahmin edilebiliyor yani.
Tabii tabii. Tabii tabii mesela aynen mesela baş mesela diyelim işte kanala iner. Mesela şu, şurada aşırı bir bası hissedersin. Şu tam bak şu bastığım yer var ya.
Bazen oluyor.
O ara ara olacak. Şu baş buraya girdikten sonra burada sürekli hissedersin onu. Yani böyle sanki bacakların ayrılmış da hani böyle yürüyemez hani hamileler böyle penguen gibi yürürler ya.
Hı.
O, ona geçer. Bak daha baş yukarıda mesela. O olunca şuraya giriyor tabii.
Siz görebiliyorsunuz değil mi yerini burada?
Kanala girince görebiliyoruz. Bak bu daha yukarıda.
Peki nerede duruyor başı?
Bak şu tam. Tam tepesini şurada görüyorum bak.
Burası başı.
Şu anda baş burada.
Bak ben sana dediğim, sen diyorsun ki burada diyorsun. Ben sana dedim ki böyle yatıyor.
Ben başı burada diye.
Bak baş burada. Şöyle yapıyorum ben sana anlatayım.
Kilosuyla alakalı bir şeye bakacağım dedim.
Yo.
Baktık ya ona sonra.
Baktık kiloyu zaten. Neyine baktık? Yo. Şey bakmadan evet. Yanlış anladım yani. Bir şeye bakmadık.
Bir sıkıntı değil değil mi kilolu olması?
Hayır hayır.
Esat bir şey yapabilir misin?
Geldik.
Şunu alıp biraz biraz.
İlk oldu göbek.
Şişko bebiş.
Aynen.
Şişko bir bebişliği var.
Çok kilo almış.
Gözde hemşire buradaysa yönlendirelim.
Girmen gerekiyor biraz dedi. Çok şükür onun dışında hiçbir sıkıntımız yok.
Şimdi hastaneden çıktık.
Öyle bir durum yok yani. Ne yapalım?
Esat'ta, şimdi yani babam aramış, onunla konuşuyorduk. Valla bizim bebiş bir kilo yedi yüz gram olmuş. Çok kilo almış. Yani e, her hamilelikte bu hafta değişiyormuş ama e, sanıyorum benim işte bizim bebeğimizin büyüme haftası otuzuncu haftaya denk gelmiş. Öyle olunca da zaten ben böyle çok fazla baskı, ağrı hissediyordum.
Ne yapıyorlar evde? Rahatlar. E, rahat rahat takılıyorlarsa iyi.
Doktor da dedi ki büyük ihtimalle bundan dolayı olmuştur. Ay, o kadar rahatladım ki ya, çok mutlu oldum.
Var mı?
Ya hiçbir sorun yok şu anlık.
Ha, sakin sakin.
Ee, her planımız olduğu gibi devam edeceğiz.
Ramazan abi.
El kremi var.
Artık bozabilirsin. Hemen hastaneden çıkıp yemek yemeye geldik.
Bende yok.
Şimdi bir şeyler bakmaya geldik Esat'a. Ben bugün bir şey bakmıyorum. E, çünkü onun çok eksiği var. Ben yani internetten falan alıyorum ama Esat asla internetten beğenemiyor yani. Gece günde kaç kişi geliyordur da seni hatırlıyor.
Bu pazartesi açılıyor.
Bir de yemekten yemeğe geldik. Bayağı.
Bizim hep birinci sınıftan beri öyle. Evet, şimdi farklı olarak full hastane.
Yok mu?
Ha.
Var.
Var tabii.
Bugün gördüm ben.
Bugün gördüm.
E, iyiydi çok şükür. Her şey yerinde, bir sıkıntı yok.
Onun tepesindeki ne ya?
Bir, bir...
Ya asıl girişini çekmem lazım.
Şuraya çeksen yeter herhalde hepsini al.
<laughs> Hepsini tek tek getirmiş. Niye hepsini tek tek getirdin?
Ya erkeğim ben çünkü.
Şuradan şuraya.
Çok üşendim hayatım, bir daha iki üç kere git gel. Çok yoruldum.
Ya neye üşeniyorsun? Bugün baban kaç kere inip çıktı biliyor musun? Asansörle arabaya inip yukarı. Kaç kere gitti adam. Sen şuradan şuraya.
Ben tek de getirdim işte.
<laughs> Evet gerçekten tek de getirdin. Oh, eve gelmek ne güzel ya. Çok şükür evimizdeyiz. Bu yüzden bir yere gitmeye bu kadar üşeniyorum. Dönüşünden <laughs> dolayı.